Merhaba, Birim İçi Değerlendirme Eğitimi program serimizin bu bölümünde YÖKAK tarafından belirlenen Eğitim ve Öğretim Değerlendirme başlığını ve program tasarımı ve değerlendirmesi ve güncellenmesi ölçütüne ait iki alt ölçütü ele alarak açıklığa kavuşturacağız. Ama gelin önce eğitim ve öğretim başlığının değerlendirilmesi nedir ona bakalım.
Bir yükseköğretim kurumunun en temel fonksiyonlarından birisi eğitim ve öğretimdir. Eğitim-öğretim süreçlerinde iç kalite güvence sistemi ile ilgili mekanizmalar, kurumun paydaşlarının katılımıyla oluşturduğu eğitime bakış açısını, önceliklerini, hedeflerini ve iş yapış biçimini ifade ettiği kalite politikası üzerine inşa edilmelidir.
Yükseköğrenim kurumlarının eğitim ve öğretim sürecinin değerlendirmesini yapmaları beklenmektedir. Eğitim ve öğretim, kurumun sürekli gelişim odağı ile hedeflerinin ve bu hedeflerin kimler tarafından gerçekleştirileceğinin belirlendiği, eğitim ve öğretim faaliyetlerinin gerçekleştirildiği, hedeflerin nitelik ve nicelik olarak izlenerek değerlendirildiği ve ulaşılan sonuçların kontrol edilerek ihtiyaç duyulan iyileştirmelerin yapıldığı bir süreç olarak ele alınmalıdır.
YÖKAK yani Yükseköğretim Kalite Kurulu'nca belirlenen eğitim ve öğretim değerlendirmesi altında dört temel ölçüt bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla program tasarımı, değerlendirilmesi ve güncellenmesi, programların yürütülmesi, öğrenme kaynakları ve akademik destek hizmetleri ve öğretim kadrosudur. Eğitim ve öğretim değerlendirmesi adı altında belirtilen bu ölçütlerin her biri kendi içerisinde bir takım alt ölçütlere de sahiptir.
Eğitim ve öğretim başlığının bir ölçütü olan program tasarımı, değerlendirmesi ve güncellenmesi ölçütü, birimin yürüttüğü programların tasarımının öğretim programlarının amaçlarına ve öğrenme çıktılarına uygunluğunu, programların yeterliliklerinin Türkiye Yüksek Öğretim Yeterlilikleri çerçevesini esas alacak şekilde tanımlandığını ve birimdeki programların tasarım ve onayı için tanımlı süreçlere sahip olduğunu ve bunların ne şekilde güncellendiğini göstermektedir. Programların tasarımı, değerlendirmesi ve güncellenmesi sürecinde birim neyi nasıl yapıyor sorusuna yanıt verebilmek üzere birimde programların tasarımı, bu tasarımın Türkiye Yükseköğretim Yeterlilikleri çerçevesine uygunluğu, paydaş katılımlı süreçlerin işe koşulması, program çıktılarının nasıl planlandığı ve izlendiği gibi unsurların tanımlanması ve kanıtları ile ortaya konulması gerekmektedir.
Az önce de değindiğimiz gibi eğitim ve öğretim başlığında belirtilen ölçütlerin her biri kendi içerisinde bir takım alt ölçütlere sahiptir. Programların tasarımı, değerlendirmesi ve güncellenmesi de kendi içerisinde altı alt ölçüte sahiptir. Bu alt ölçütler programların tasarımı ve onayı, programın ders dağılım dengesi, ders kazanımlarının program çıktılarıyla uyumu, öğrenci iş yüküne dayalı ders tasarımı, programların izlenmesi ve güncellenmesi, eğitim ve öğretim süreçlerinin yönetimi şeklinde sıralanır. Biz bu programda ise iki alt ölçütü ele alacağız. Gelin şimdi bu alt ölçütlerin sahip olduğu işleyişi, programların ders dağılım dengesi alt ölçütü üzerinde açıklamaya çalışalım. Bir yükseköğretim kurumunun programlarının yapısı ve ders dağılım dengesi ile ilgili olgunluk seviyesinin tüm programlarının program ve ders bilgisi paketleri, yapı ve ders dağılım dengesi gözetilerek belirlenmesi beklenmektedir. Ayrıca program yapısı ve dengesine ilişkin uygulamaların tüm programlarda sistematik olarak izlenmesi ve izlem sonuçlarının paydaşlarla birlikte değerlendirilerek önlem alınması ve sürekli olarak güncellenmesi gerekmektedir. Programın ders dağılım dengesi alt ölçütünü daha iyi anlayabilmek adına örnek bir değerlendirmeye bakalım.
YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarına göre programın ders dağılım dengesinin olgunluk düzeyinin değerlendirilmesinde ekranda gördüğünüz puanlama sistemi kullanılmaktadır. Bu puanlama sistemine göre birinci basamakta ders dağılımına ilişkin ilke ve yöntemler tanımlanmadığını göstermektedir. İkinci basamakta ders dağılımına ilişkin olarak alan ve meslek bilgisi ile genel kültür dersleri dengesi, zorunlu seçmeli ders dengesi, kültürel derinlik kazanma, farklı disiplinleri tanıma imkanları gibi boyutlara yönelik ilke ve yöntemleri içeren tanımlı süreçler bulunduğu görülmektedir. Üçüncü basamakta programların genelinde ders bilgi paketleri, tanımlı süreçler doğrultusunda hazırlanmış ve ilan edilmiştir. Dördüncü basamakta programlarda ders dağılım dengesi izlenmekte ve iyileştirilmektedir. Bu puanlamaya göre bir yükseköğretim kurumuna ait iki bin yirmi bir yılı kurum iç değerlendirme raporlarında alt ölçüt için yapılan öz değerlendirmede olgunluk düzeyi dört olarak belirlenmiştir. Zira üniversitemiz programlarında ders dağılımlarının dengelerinin izlendiği ve iyileştirildiği saptanmıştır. Ancak sistematik, sürdürülebilir ve örnek gösterilebilir uygulamaların mevcut olduğuna ilişkin kanıtlar sunulamadığı için olgunluk düzeyi beş olarak verilememiştir.
Şimdi de bu programda inceleyeceğimiz ikinci alt ölçüt olan programın izlenmesi ve güncellenmesi alt ölçütünü ele alalım. Yükseköğretim kurumlarında kalite güvence sisteminin en önemli boyutu, öğretim programlarına kayıtlı öğrencilerin hedeflenen yeterliliklere ulaşabilmesinin güvence altına alınmasıdır. Bu nedenle yüksek öğretim kurumlarında okutulan tüm programların periyodik olarak izlenmesi, sonuçlarının ilgili birimlerce değerlendirilmesi ve güncellemelerinin yapılması iç ve dış kalite güvence sisteminde öncelikle ele alınan kavramlardır. Programların izlenmesi ve güncellenmesi ölçütü, kurumun veya birimin programlarını periyodik olarak gözden geçirerek güncellemesini ve mezunlarını düzenli olarak izlemesini ele almaktadır. Programların izlenmesi ve güncellenmesi ile mezunların düzenli olarak izlenmesinde temel amaç, kurumun veya birimin programlarının eğitim öğretim amaçlarına ulaştığından, öğrencilerin ve toplumun ihtiyaçlarına cevap verdiğinden emin olmaktır. YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarına göre programların izlenmesi ve güncellenmesi alt ölçütünün olgunluk düzeyinin değerlendirilmesinde şimdi sıralayacağımız puanlama sistemi kullanılmaktadır.
Birinci basamakta program çıktılarının izlenmesine ve güncellenmesine ilişkin mekanizma bulunmamaktadır. İkinci basamakta program çıktılarının izlenmesine ve güncellenmesine ilişkin periyot, ilke, kural ve göstergeler oluşturulmuştur. Üçüncü basamakta programların genelinde program çıktılarının izlenmesine ve güncellenmesine ilişkin mekanizmalar işletilmektedir. Dördüncü basamakta program çıktıları bu mekanizmalarla izlenmekte ve ilgili paydaşların görüşleri de alınarak güncellenmektedir. Beşinci basamakta içselleştirilmiş, sistematik, sürdürülebilir ve örnek gösterilebilir uygulamalar bulunmaktadır.
Programların izlenmesi ve güncellenmesi için sıraladığımız bu alt ölçütler için kullanılabilecek örnek kanıtlar ise şu şekilde sayılabilir. Ancak unutmayın ki burada sunulan kanıtlar örnek olarak sunulmuş olup birime özgü farklı kanıtlar da oluşturulabilir. Programların izlenmesi ve güncellenmesine ilişkin periyot ilke, kural, gösterge, plan ve uygulamalar, kurumun misyon, vizyon ve hedefleri doğrultusunda programlarını güncellemek üzere kurduğu mekanizma örnekleri, programların yıllık öz değerlendirme raporları, program çıktılarına ulaşılıp ulaşılmadığını izleyen sistemler, programların yıllık ve program süresi temelli izlemelerden hareketle yapılan iyileştirmeler, yapılan iyileştirmeler ve değişiklikler konusunda paydaşların bilgilendirildiği uygulamalar, Programın amaçlarına ulaşıp ulaşmadığına ilişkin geri bildirimler, standart uygulamalar ve mevzuatın yanı sıra kurumun ihtiyaçları doğrultusunda geliştirdiği özgün yaklaşım ve uygulamalara ilişkin kanıtlar, birim içi değerlendirme rehberi eşliğinde hazırlanan programımızın bu bölümünde YÖKAK tarafından belirlenen eğitim ve öğretim değerlendirme başlığını ele aldık. Program tasarımı, değerlendirmesi ve güncellenmesi ölçütünü programın ders dağılım dengesi ve programların izlenmesi ve güncellenmesi alt ölçütleriyle detaylandırarak açıklığa kavuşturmaya çalıştık. Eğitim ve öğretim değerlendirmesinin ikinci ölçütü olan programların yürütülmesini ele alacağımız diğer programımızda görüşmek dileğiyle esen kalın.